Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için muhteşem bir video ile geldik. Evet arkadaşlar, dizi oyuncularımızı görüyorsunuz ve oyunculardan gelen muhteşem görüntülerimizi sizler için paylaşıyoruz. Ve gördüğünüz gibi Sen Çal Kapımı dizisinin muhteşem oyuncularından her gün muhteşem görüntüler gelmekte. Ve onu da diyelim ki artık sabah Sen Çal Kapımı dizisinin 9. bölümünü herkes izleyecek. Ve çarşamba günü herkes ekran başında olsun arkadaşlar. Çünkü Sen Çal Kapımı dizisinin 9. bölümü oldukça meraklı, oldukça eğlenceli ve çok romantik, duygusal bir bölüm olacak. Ve Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in başrolleriyle Eda ve Serkan karakterlerine can veren güzel isimler oldukça bir güzel başarıya imzalarını atacaklar. Ve oldukça muhteşem bir bölüm olacak. Ve şimdiden artık 9. bölümüyle reytingleri üsteleyeceğine namzettir arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler. Sakın kaçırmayın bölümümüzü.